Bütün insanlık karanlıktayken, o geldi, semavat, nura, oldu. O geldi, insanlık onurlandı. O geldi, küçüklerine merhamet etmeyen bizden değildir buyurdu, çocuklar onurlandı. Cennetin anaların ayakları altında olduğunu bize öğretti. Hanımlar onurlandı. O geldi. Yaşlılarımıza öf bile denilmeyeceğini bildirdi. Yaşlılar onurlandı. O geldi. Canlar, mallar, ırzların dokunulmaz, mukaddes olduğunu bize öğretti. Dünyadaki mazlumlar onurlandı. O geldi. Kadın, erkek, çocuk, genç, yaşlı, doğum, yaşam, ölüm, bütün bir kainat. Kutlu bir doğumla nurlandı. O nurla onurlandık. Bugün kutlu doğumdur. Onun anıldığı her günü, mekan, nurlanır, aydın onurlanır. Onu anmaya, onurlanmaya, değerli misafirlerimiz, hoş geldiniz.